Keşfetmeyi sevenlere selam olsun. İki kıtanın şehri İstanbul'u bizimle keşfedenlere zevki sefa olsun. Bugün yine attık kendimizi İstanbul sokaklarına. İki kıta arasında gidip durduk usulca. Vakit erken, zaman çok derken Anadolu yakası bugün bir telaşla, bir heyecanla çağrıverdi bizi. Var anlatası bir şeyler derken bir köşk belirdi önümüze. Bir de melodiler duyuldu kulaklarda. Bir hüzün kapladı içleri ama yüzlerde de tebessüm bırakan.
İki kıta bir şehirden herkese merhabalar efendim. Bugün sizi İstanbul Anadolu yakasında Moda'da karşılıyoruz. Moda deyince akla sanat geliyor, moda deyince akla Barış Manço geliyor. İşte arkamızda görmüş olduğunuz bu köşk Barış Manço'yu yitirmeden önce yaşadığı köşk. Bugün onun evini gezeceğiz, biraz mazide yolculuk yapacağız. Hem duygusal bir gezi olacak hem de keyif veren bir gezi olacak. Hemen turumuza vakit kaybetmeden başlayalım. Evet, Anadolu rock müziğinin kurucularından Barış Manço'ya ait bütün detaylar köşkün girişinden itibaren sizi karşılıyor. Domates, biber, patlıcan şarkısı dillere pelesenk olmuştu. İşte köşkün bahçesinde de o dekorlar bizi karşıladı.
Barış Manço iki Ocak bin dokuz yüz kırk üç tarihinde İstanbul'da doğdu. Müzisyen, şarkıcı, besteci, aranjör, söz yazarı, oyuncu, T V programcısı, sunucu, koleksiyoner, ressam, gezgin, düşünce adamı, aslında o dönemine damga vuran çok özel bir isimdi. Anadolu rock türünün kurucu üyelerinden olan Barış Manço, Galatasaray Lisesi'nde öğrenciyken ilk kez sahneye çıktığı bin dokuz yüz elli sekiz yılından bu yana Türk sanat dünyasının kilometre taşlarından biri olarak Kurtalan Ekspres'le birlikte Türkiye'de olduğu gibi birçok yabancı ülkede de sayısız konserler verdi. O sadece Türkiye için değil, dünya için çok önemli bir isim oldu her geçen gün. O hüzün dolu gün bin dokuz yüz doksan dokuz yılında otuz bir Ocağı bir Şubat'a bağlayan gece gerçekleşti. İşte bu evde yitirdik kıymetli değerimizi. Bu evde anıları, nefesi kaldı. Bugün ilk günkü gibi kulaklarda büyüleyici sesi, eşsiz besteleri kaldı.
Vefatından bir süre sonra bu ev Kadıköy Belediyesi tarafından müzeye dönüştürüldü. Sevenlerinin ziyaretleriyle gönüllerde yaşamaya devam ediyor.
Gezimize devam ederken biraz köşkten de bahsetmek istiyorum. on dokuzuncu yüzyıldan bugüne kalan bir köşk burası. bin dokuz yüz seksen dört yılında Barış Manço bu köşkü satın alıyor ve vefatına kadarki süreçte ailesiyle bu köşkte yaşıyor. Bu köşk pek çok anıya da şahit aynı zamanda.
Viktoryen tarzda inşa edilmiş olan bu köşk, cepheyi çevreleyen hareketli kilit taşları, ferforje çift kanatlı balkonlarıyla o zamanın karakteristik mimari özelliklerini taşır. Siyah çift kanatlı demirden yapılmış olan ana kapının kenarlarındaki mermer silmelerinde Barış Manço'nun vefat ettiği gece hayranlarının yazdığı sözler orijinal haliyle korunmaktadır. Köşkün bahçesinde Manço'nun arabası ve şarkı sözlerinden esinlenerek yapılan domates, biber, patlıcan ve arkadaşım eşek heykelleri bulunmaktadır.
Salona girer girmez sağ tarafta sizi Barış Manço heykeli karşılıyor. iki bin on dört yılında Kadıköy Belediyesi tarafından Murat Daşkın'a yaptırılmış olan bu heykel gerçek saçlar kullanılarak ve Barış Manço'nun kıyafetleri ve takılarıyla burada sergileniyor. Evet, Barış Manço heykelinin yaslanmış olduğu piyanoyu görüyorsunuz. O piyano da yine Barış Manço'nun kullanmış olduğu piyano. Salonun bir bölümü de ödül odası olarak konumlandırılmış. Barış Manço sadece bir müzisyen değildi, o bir düşünce adamıydı. O çok iyi bir iletişimciydi, o besteciydi, o bambaşkaydı. İşte onun da e, o dönemde almış olduğu ödüller bu odada sergileniyor. Evet, çok özel bir odadayız. Barış Manço'nun konserlerde giymiş olduğu kostümler bu odada. O takılarıyla, farklı tarzıyla kendi bulunduğu dönemde çok fazla dikkat çekiyordu aslında ve modayı kendisi kendisi için yaratmıştı. İşte o kıyafetler de burada etkileyici bir şekilde sizi karşılıyor.
Ailenin yaşadığı dönemde yemek odasına servis vermek amacıyla kullanılan alanda Barış Manço'yla bütünleşen kostümler sergilenmektedir. Diğer vitrinlerde ise Barış Manço'ya ait fotoğraf makinesi koleksiyonundan bazı parçalar yer almaktadır. Aynı alanın duvarında birbirinden ilginç desenli, Adam Olacak Çocuk programlarında da kullandığı esprili kravat koleksiyonunun bir bölümü sergilenmektedir.
Evet, köşkün katları arasında gezerken duvarlarda görmüş olduğunuz Barış Manço besteleri de dekoru tamamlamış adeta. Köşkü gezmeye devam ederken Barış Manço'nun yatak odasına girmiş bulunmaktayız. O dönemde yaşadığı dekor çok fazla değişmemiş ev genelinde. O dönemde nasıl yaşadılarsa dekor da o günden bugüne müze olduğu halde e, bozulmadan gelmiş. Odasına girdikten sonra da onun konserlerde kullanmış olduğu yüzükleri, kemerleri hemen arka tarafında görmek mümkün. Evet, Barış Manço'nun yatak odasının hemen karşısında misafir odası bulunuyor. Dekoruna baktığımızda, tablolara baktığımızda misafire ne kadar değer verdiğini, sevgi dolu olduğunu söylemek mümkün.
Köşkün en üst katına çıktık. Barış Manço'nun büyük oğlu Doğukan Manço'nun odasındayız. Barış Manço'nun grafiker ve ressamlık tarafı da vardı biliyorsunuz ki işte bu duvarlarda sergilenen resimler ve grafikler Barış Manço'nun kaleminden çıkan eserler efendim. Hemen girişinde de Belçika Kraliyet Akademisi birinciliğini gösteren belge bulunuyor. Doğukan Manço'nun odasının yanında hemen kardeşi Batıkan Zorbey Manço'nun odası bulunuyor. Bu odada Adam Olacak Çocuk programına atfedilmiş. O programı Barış Manço sunuyordu ve geleceğin gençlerini, geleceğin akıllarını, geleceğin düşünürlerini yetiştiren bir program gibiydi. İşte o programın görüntüleri de odanın içerisinde bulunan ekranda değerli ziyaretçilere izletiliyor. Evet, köşkün en üst katını tamamladık. Arkamızda görmüş olduğunuz beta kasetlerle. Kasetler içeriğinde konserlerden, kliplerden ve programlarından görüntüler korunuyor. Köşk içerisinde her alanda sizi etkileyen büyülü parçalar bulunuyor ama en etkileyicilerden bir tanesi de siz gezerken size eşlik eden Barış Manço müzikleri. Barış Manço rock müziğine bambaşka bir ifade katmıştı ve Anadolu rock müziğini dünyaya tanıtmıştı. Kurtalan Ekspres'le birlikte dünyaya vermiş olduğu konserlerde kullanmış olduğu enstrümanlar da yine arkamızda sergileniyor. Hemen sol tarafta da kendisinin kullandığı gitar bulunuyor. Yakından görmek bambaşka bir his uyandırıyor. Söylemeden geçmeyelim.
Evet, köşkün en alt katında Şövalye Odası'ndayız. Belçika Kraliyeti Barış Manço'ya şövalye unvanı vermişti. Biz de gezimizi tamamladıktan sonra işte bu odada sizlere veda ediyoruz. İki kıta bir şehrin bu haftalık mazi yolculuğunun sonuna geldik. Hafta yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.
Kelimeler yetmez Barış Manço'yu anlatmaya. Ama bunca gezinin ardından, bunca duygu yükünün ardından küçük bir hatıra da bizden kalsın. Güzel bir mazi yolculuğu gerçekleştirdik bugün. Geçmişten bugüne değer katmaya hala devam eden, on parmağında on marifet, yazar, besteci, şarkıcı, pek çok meziyetiyle Barış Manço'nun eviydi durağımız. Kültür elçisi ve bir ekoldü bu köşkte yaşayan. İmzasını attı ve terk etti canım İstanbul'u. Ruhu şad olsun, şarkıları hep kulaklarda var olsun.